Merhaba sevgili dostlar. Bugün gene Hisar Mahallesi'ndeyiz. Güzel bir lokasyondayız. Bugün sizlere üç oda, bir salon, açık mutfaktan oluşan yola cephe, bulunduğum caddeye cephe, altyapısı tamamen bitmiş güzel bir villa sunumu için geldim. En yakın denize bir buçuk kilometre, çarşı merkezine üç kilometre mesafedeyiz. <coughs> Sinan kardeşim dış cephesini aldıktan sonra aynı zamanda drone görüntüleri de videonun içerisine yerleştirecek. İki adet villamız var değerli arkadaşlar. Bir ön cephe, bu cepheye bakan, bir de arka cephesi var. Girişlerini tamamen ayırmış. Bir tanesi burada, bir tanesi de diğer tarafta araya bölme koymuş. Ee, her bir villamız kendine özel yüzme havuzu var. Kendine özel az da olsa bahçe alanı var. Tabi fiyata gelince ön cephelerimiz yedi milyon beş yüz bin lira, arka cephemiz yedi milyon Türk lirası. Kullanılan malzeme, işçilik hepsi aynı. Fark olarak da şerefiye parası olarak bu caddeye cephe olduğu için yedi milyon beş yüz bin lira. Şimdi Sinan kardeşimle beraber e, evimizi detaylı inceleyeceğiz. Giriş kapımız böyle, gördüğünüz üzere burada bir hol oluşturulmuş. üç basamakla yukarıya çıkıyoruz. Bohçalama sistemiyle yapılmış. Arka tarafa da şu duvarı örmüşler. Arka tarafın yolunu ayırmış değerli dostlar. Buradan çelik kapıya gidiyoruz. Hemen ön tarafta biraz izah edelim. Ön tarafta toprak alanımız gördüğünüz şekilde bu şekilde. Hemen ön tarafta da güzel, e, ideal büyüklükte, yani beş metreye iki buçuk, beşe iki buçuk yüzme havuzu yapılmış. Çoluk çocuk için serinlemek açısından güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Havuz kobrası da şu fayansın olduğu yere takılacak. İskanlı ve kat mülkiyetli. Ben şimdi kafanız karışmasın, aslında buradan da girebilirim. Ben çelik kapıdan içeri gireceğim. Videomuzu sizlere elimizden geldikçe detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Dış cephesi montalama sistemi, granli boya oldukça güzel, oldukça kullanışlı bir şekilde yapılmış. Ama siz isterseniz buranın üstünde kapatıp kiler tarzı düşünebilirsiniz. Vestiyer alanı yapabilirsiniz. Çelik kapımızı açıp içeri girdiğimizde altmışa yüz yirmi porselen seramik mevcut. Gördüğünüz üzere gayet güzel bir şekilde dizayn edilmiş. E, tabanlarda led ışık, led aydınlatmalar ve spot aydınlatmalarımız var. Buradan bahçeye çıkış için sürgülü kapı verilmiş. Tabii kumandalı sistemle panjur sistemlerimiz mevcut. Kumandaya bastığım zaman otomatik olarak kapatıyoruz. Kapatmamın açısı, nedeni de led aydınlatmaları iyi görmeniz açısından. İki tane sürgülü kapı verilmiş burada. Birisi de burada güneşleme alanı değerli dostlar. Barbekü yapabilirsiniz. Ee, burada pergola yapıp e, daha kapalı alan da yapabilirsiniz. Kış bahçesi tarzında düşünebilirsiniz. Mutfaktan balkona çıkış burası. Tabii mutfak kısmını da Sinan kardeşim şöyle bir e, kameradan göstersin. Buzdolabı yeri, fırın, mikrodalga, bulaşık makinesi, çimston tezgah, granit evye, set üstü ocak ve dablumbaz. Çok kullanışlı bir mutfağa sahip. E, villamız üç oda, bir salon, açık mutfak gördüğünüz üzere gayet güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Tabii çelik kapının arkasında ne yapmış burada? E, mutfakla alakası olmadan şöyle bir e, lavabo alanı var, tuvalet alanı, Hilton dolabı, çamaşır makinesinin musluğu, pis su gideri elektriğinde dizayn edilmiş. Oldukça güzel kullanışlı bir şekilde yapılmış.
Şimdi üst kata çıkacağız. Üst kata çıkarken alın kısımları beyaz granit, üstü galaksi siyah dediğimiz granit malzemelerle basamaklar yapılmış. Sensörlü spot aydınlatmalarımız var. Merdiven kovanını aydınlatmak için çift açımlı penceremiz var. Tabii üst kata çıktığımızda gene koridor kısmını aydınlatmak için ve balkona çıkış için güzel bir e, kapı verilmiş. Buradan bir balkon e, düşünülmüş. Sinan kardeşim orayı gösteriyor. Oldukça güzel kullanışlı bir koridora da sahibiz. Tabii birinci yatak odasına geçtiğimizde on bir metrekare genişliğinde bir yatak odamız var. Tabii e, lake malzemelerden süpürgelik yapılmış. Yerler e, laminat parke, tavanlarda yine led aydınlatma ve spot aydınlatmalarımız var. Özel işçiliklerine yapılmış lake kapılarımız söz konusu. İkinci odaya girdiğimizde ikinci odamız ebeveyn banyolu, on üç metrekare genişliğinde. Binanın dört cephesinde kamera güvenlik sistemleri var. Kamera kayıt sisteminin kabloları burada. Burada da led aydınlatma ve spot aydınlatmalarımız var. Ön tarafta Fransız balkon düşünülmüş. Kara korkuluklardan korkulukları yapılmış. Bu ışık aydınlatma için de burada pencere verilmiş. Kalorifer tesisatları döşenmiş, çıkışları dışarı verilmiş. Oldukça kullanışlı bir e, yatak odasından bahsediyoruz. Tabii ebeveyn banyolu demiştim. Sinan kardeşimle beraber banyoya bakalım. Burada sadece mermerini hazırlamış. Ee, şöyle sürgülü bir duşakabin gelecek. Vitrifiye malzemelerini takmış. Tuvalet alanı çift açımlı vastas pencere, siyah renk Hilton dolap, ayna, aynanın arkasında da etajer yerlerimiz mevcut. Birinci katımız bu şekilde. Tabi genel banyoyu anlatmamıştım. Bir de genel banyomuz var. Genel banyonun içerisine de gidip böyle anlatmaya çalışacağız. Burada da yine aynı şekilde mermeri konulmuş. Kabinler eksik değerli dostlar. Kabinler gelecek. Duşakabin. Gene vitrifiye malzemesi hazır. Oldukça kullanışlı bir banyodan bahsediyoruz. Yani birinci katta iki banyomuz mevcut. Biri ebeveyn banyolu, biri genel banyo. Aynı zamanda tuvalette aşağıda var. Yani toplamında üç V C, üç banyoyu e, göstermiş olduk. Şimdi gene müştemilat kısmına çıkıyoruz. Işık aydınlatma için gene burada penceremiz söz konusu. Dördüncü banyomuz da burada değerli arkadaşlar. Koridor oluşuyor. Sinan kardeşim yüzeysel banyoyu göstersin. Bütün banyolarımızda duşakabinler eksik. Onlar gelecek. Çift açımlı vastas pencere, Hilton dolabı oldukça kullanışlı. Şimdi hemen e, üçüncü yatak odasının içerisine geldik. Yatak odasının yatak başları vavyen şeklinde çelik çatıdan yapılmış. Spot aydınlatmalar verilmiş, karton piyerler dönülmüş. Oldukça güzel. Tabii bunun bir de terası var. Terasta bugün çok güzel bir güneş var değerli arkadaşlar. Hemen şöyle terasa çıkalım. Oldukça güzel kaymayan malzemelerden bir terasta seramikler döşenilmiş. Tabii burada da mutfak tezgah yerini hazırlamış gördüğünüz üzere. Prizleri hazırlanmış. İstenilirse bir tezgah atabilirsiniz. Bu terası güzel bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar.
Toplu taşımana, e, A V M'lere yakın bir konumdayız. En yakın denize bir buçuk kilometre mesafedeyiz. Çarşı merkeze üç kilometre mesafede güzel bir villa sunumu için geldik. Miraç Emlak olarak bu güzel villayı beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. İki adet villamız var. Birisi ön cephe, birisi arka cephe. Biz tabii ki ön cepheyi tanıttık. Ön cephenin fiyatı yedi milyon beş yüz, arka cephenin fiyatı yedi milyon T L. İkisi de aynı şekilde, aynı projede, aynı malzemeler kullanılmış, aynı havuzlu. Hatta arka tarafın bahçe kısmı daha büyük diye düşünüyorum. Çünkü önde yol çekme payları biraz daha farklı. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.